Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Yarın koşulmasını beklediğimiz Güney Afrika Greyville çalışmam bitmiştir. Direkt yorumlara geçelim isterseniz. Yedili Plase'nin ilk ayağından itibaren başlayalım. Yedili Plase'nin ilk ayağında ben e, bir iki sıralı ikili düşünüyorum. Favorim bir numara. E, Ekürilerin yarın bir terslik olmazsa plase ayağında en kötü birinin kalmasını bekliyorum. O da olursa bir numara olur. Ama ben bir iki sıralı ikili düşüncem var. Altılının ilk ayağında riske giriyorum. E, altılıyı çünkü sürpriz arayıp iki bankolu yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir bakıldığı zaman e, altının ilk ayağında The Melo e, Eküri'nin beş numaralı Belcar ismini değil de e, yüz dört gün aradan sonra koşu görmüş olan bir numaralı e, Dencik Zwort'u tercih etmiş. O ismi tercih etmesi sebebinden dolayı ve atın da e, aradan sonra koşu gördükten sonra bu koşuya katılacağını da varsayarsak Melo tercihiyle ben yarın için altının ilk ayağında kazanmasını beklediğim isimdir. E, rakip olarak muhtemelen iki numaralı Rose Princess olabilir. Bu isim de altmış üç gün aradan sonra koşacak. E, Ekürelerin form durumunun iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu koşuda e, benim kazanmaya yakın isimler olduğunu düşünüyorum. Tabii ki riskler kim? Özellikle yarın favori çıkacak iki isim. dört ve altı numaralı isimler arkadaşlar. Siz cesaret edip bu ismi tek düşünmüyorsanız dört ve altı numaralı isimleri mutlaka kuponunuzda değerlendirmenizi almanızı öneririm arkadaşlar. Hatta gerekirse e, yeriniz varsa farklı bir kurgu yapmayı düşünüyorsanız yedi numaralı Rainbow Anakin'da burada sürpriz şansı olan bir isim. Yani iki benim burada alternatif bankom, rakip olarak dört altı yedi düşünüyorum. Ama ben yarın ekürilere e, güvenmek zorundayım. Çünkü kuponumu o şekilde ayarladım. Altının ikinci ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada benim favorim on numaralı Sonyador olacaktır. Bu isim gördüğü koşudan sonra koşmuş olduğu elli zarklık koşuda Winter Waves'in arkasından ikinci ligle yarışı bitirdi. Bu jokey ile e, daha önceden Scottville çim pistinde koşu kazandığını da biliyoruz. Yarın için uygun formu ile bu koşuda benim favori ismim olarak ön plana çıktı.
Rakip olarak üç, beş, sekiz, altı e, benim düşündüğüm isimler. Daha sonra bir ve e, dört numaralı isimler burada sürpriz şansına sahip olan isimlerdir. Altılının üçüncü ayağına şöyle bir baktığımız zaman burada da favori ismim iki numaralı Rocky Castle olacaktır. Bu isim e, Aston Aries'le dört koşu önce bir birincilik kazanmıştı ki elli zarlık bir koşuda koşmuştu o zaman. E, son koşmuş olduğu koşusunda sekiz atla beşinci olurken yine elli zarlık bir koşuda beşincilik gerçekleştirdi. Şimdi seviye olarak altmış zara çıkıyor. Yani on e, üst zara çıkıyor. on zarlık üst zara çıkıyor. Burada benim favori ismim. E, rakip olarak tabii ki çok isim tuttuğum için sıralamam üç, bir, yedi ve dokuz numaralı isimler olacaktır. Altılının dördüncü ayağına şöyle bir baktığımız zaman altılının dördüncü ayağında benim favori ismim altı numaralı Cole Roggins. Koşuya e, Afrika'nın ünlü jokeylerinden D'Mello ile katılacak. Bu isim elli yedi gün aradan sonra bu jokey ile bir koşu gördü ve bugün yine birlikteler. Muhtemelen burada yarışa gideceklerini düşünüyorum. Bu yüzden favori olarak düşünüyorum. Rakip olarak da kendisine üç, bir, iki, yedi ve beş numaralı isimleri düşünüyorum arkadaşlar. Altılının beşinci ayağına geldiğimiz zaman burada da günün güvendiğim bir ismi, diğer ismi var. O da yedi numaralı Sound of Hounds. Bu isim e, hayatının ilk koşusunu Vaal çim pistinde kazandı. Daha sonra Vaal'de iki çim daha koştu ve onları da kazandı. Bugün tekrar e, baktığımız zaman Greyville'de sentetik piste geliyor. Muhtemelen e, Kumalo ile bu koşuyu lehine çevireceğini düşünüyorum. Benim bankom. Ekürisi de kendisi kadar formda zaten. Eğer nasibimiz varsa kazanabilirler. Eğer kazanmazlarsa muhtemelen rakip olarak kim olur derseniz üç numaralı Cape Eagle'ı önerebilirim. Altılının son ayağına geldiğimiz zaman da e, iki tane bankom gelirse burada rahat yarış izlemek istediğim için burayı da biraz kalabalık tuttum. yedi numaralı Royal Kitty'nin bu koşuyu aslında kazanmasını bekliyorum. Israrla üç koşudur Van Kennedy sürekli olarak bu isme bindi. Bugün de dördüncü binişi. Yani e, bu kadar ısrar etmesinin anlamını anlamadım. İki ikincilik, bir ikincilik pardon, bir üçüncülük yaptıktan sonra Son koşusunda dokuz atla sekizinci oldu. Muhtemelen orada da atı dinlendirdiler. Yarışa gitmediler. Bu akşam da tekrardan üstüne binmiş. Eğer olursa bu akşam olur diye düşünüyorum. Ee, ya da bu sabah olur diye düşünüyorum. Kazanabilir. Benim favori ismim. Rakip olarak sekiz, bir, beş ve iki numaralı isimlerden burada e, koşuyu kazanacak performansı göstermelerini bekliyorum. Benim bağlı çalışmam bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.